Herkese merhaba arkadaşlar. Ben size şimdi bal parmak tatlısı yapacağım. Önce yağdan başlayalım. Hı. Tamam. Yağımızı döktük. Şimdi bunu döküyoruz. Bunu da döktük. Şimdi bunları dökelim. Şimdi de unumuzu dökelim. Hı. Evet, döktük. Yoğuralım. Ay. Aman. Çok güzel. Bunları da dikkatlice dökelim. Bal parmak tatlım fırına gitmek için hazır. Merhaba, işte pişen parmak tatlım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hı hı. Ah, ah, ah. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şurubunu da üstüne döktük. Şu anda şurubunu çekti. Üstüne de böyle fındığını sürdük, şey yaptık. Pişirdik. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.